Merhaba arkadaşlar, dershaneburada.com'a hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Bugün sizlerle ikinci ünitenin Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda atılan adımların son bölümünü işleyeceğiz. Bundan sonra her perşembe İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini beraber işleyeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Bu konu uzun bir konu, biraz sıkılabileceğiniz, karıştırabileceğiniz bir konu. O yüzden videoyu baştan ala ala izlerseniz daha iyi olur. O zaman başlayalım. Peki bu ünitede biz neler öğreneceğiz? Milli mücadelenin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaları, Misak-ı Milli'nin kabulünü, Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını, Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları ve Ölü Doğan Anlaşma, Sevr Barış Anlaşması'nı işleyeceğiz. Neden Ölü Doğan bir anlaşma olduğunu anlatacağız sizlere. O zaman başlayalım. İlk olarak Gençlik ve Spor Bayramı'nda kutladığımız gün 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkışından başlayalım. Orada Karadeniz'de Pontus Rum Cemiyeti'nin yaptığı saldırılardan dolayı asayiş bozulmaya başlıyor. İtilaf devletleri de Osmanlı hükümetine baskı yapıyor. Yani oradaki asayişi düzeltin gibisine. Padişah Vahdettin de bunu aslında biraz fırsat bilerek Mustafa Kemal'i İstanbul'dan uzaklaştırmak için onu Samsun'a yolluyor. İtilaf devletlerinin Mondros Ateşkes Anlaşması'nı bahane ederek bölgeyi işgal etmesini önlemek amacıyla ve asker kimliği veriyor ki hani sözü orada dinlensin diye 9. Ordu müfettişi olarak atıyor ve Mustafa Kemal 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan yola çıkıyor. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a varıyor. Aslında Mustafa Kemal de Samsun'a gitmesini bir fırsat haline dönüştürüyor. Çünkü burada milli mücadeleyi başlatıyor. İlk olarak buraya gidiyor, çeşitli genelgeler, kongreler düzenliyor. Buradaki asıl amacı milli bilincin uyandırılmasını, milli birlik ve beraberliğin sağlanmasını, milli direnişin başlamasını ve milli bağımsızlığın kazanılmasını amaçlıyor. Yani halkı işgallere karşı uyandırıyor ve diyor ki kalkın işgalleri beraber durduracağız diyor bu genelgelerle. Samsun'dan Havza'ya geçen Mustafa Kemal orada bir genelge yayınlıyor. Bu genelgeyi de ülkenin dört bir yanına yolluyor ve halktan bunları istiyor. İşgallere karşı protesto ve mitingler, gösteriler yapılmasını, İstanbul hükümetine işgalleri kınayan protesto ve telgrafları çekilmesini, azınlıklara karşı taşkınlıklar yapılmamasını istiyor ve komutanların hiçbir şekilde silahlarını teslim etmemesi ve yurdun her tarafında direniş cemiyetleri kurulmasını istiyor. Bildiğiniz gibi Mondros Ateşkes Anlaşması ile birlikte Osmanlı ordusu terhis ediliyor ve silahlar elimizden alınıyor. Mustafa Kemal de komutanlara silahları bırakmayın çağrısı yapıyor.
Sonrasında da genelgenin asıl amacı Türk halkını işgallere karşı uyarmak ve kitlesel olarak harekete geçirmek, milli bilincin uyandırılması ve canlandırılmasını sağlamaktır. Yani halkı uyandırmak istiyor Mustafa Kemal burada. Havza Genelgesi milli mücadele döneminde yayınlanan ilk ulusal genelgedir. Bunu unutmayalım. Genelgenin sonuçları olarak halk mitingler yapıyor, protestolar yapıyor, milli bilinç uyanıyor, işgallere karşı halk artık karşı koymak istiyor, karşı koyma düşüncesi yayılıyor halkta. Sonrasında Havza'dan Amasya'ya geçen Mustafa Kemal, tabi öncesinde Osmanlı hükümeti bakıyor Mustafa Kemal milli mücadeleyi orada şey yapacak, uyandıracak, halkı uyandıracak. Bu da tabi İtilaf devletlerin işine gelmiyor. Osmanlı hükümetine baskı yaparak Mustafa Kemal'i geri çağırıyorlar. Fakat Mustafa Kemal gitmiyor. Onun yerine Amasya'ya gidiyor ve burada bir genelge yayınlıyor. Hatta bu genelgeyi Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy gibi komutanlara imzalatıyor ki milli mücadeleyi kişisel ve bölgesel olmaktan kurtarıyor. Peki genelgenin maddelerine bakalım. Bu genelge çok önemli. Çünkü ilk maddesi vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin gerekçesidir arkadaşlar. Sonrasında İstanbul hükümeti ve padişah üzerlerine düşen görev ve sorumluluğun gereklerini yerine getirmemektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bu maddede de ilk, ilk defa İstanbul hükümetine karşı çıkılıyor. Sonrasında bu madde de önemli. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada da Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin amacı ve yöntemi açıklanmıştır arkadaşlar. Sonrasında her türlü etki ve denetimden uzak bir milli kurul oluşturulmalıdır. Burada da temsil heyetinin oluşturulacağından bahsediliyor. Yani zemin hazırlandığından bahsediliyor. Anadolu'nun en güvenilir yeri olan Sivas'ta bir kongre toplanacağı, işte kongreye müdafaa hukuk cemiyetlerinden delegelerin katılmasını söylüyorlar. Ve 10 Temmuz'da da Doğu illeri adına Erzurum Kongresi toplanacağı kararı burada alınıyor. Ve orduların kesinlikle dağıtılmayacağını, askerlerin ve sivil yöneticilerin kesinlikle görevlerini terk etmemeleri gerektiğini söylüyorlar. Amasya Genelgesi'nin öneminde de az önce bahsettiğimiz gibi milli mücadelenin gerekçesi, amacı ve yöntemi burada açıklanıyor. Sonrasında Amasya Kongresi'nden sonra İtilaf Devletleri Osmanlı hükümetine iyice baskı yapıyor. Mustafa Kemal'i geri çağırın diyor. Ve Osmanlı hükümeti de onu görevinden alacaklarını söyleyerek tehdit ediyorlar bir nevi Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal de bunun üzerine kendisi istifa ediyor askerlik görevine ve İstanbul'a geri dönmeyeceğini, burada milli mücadeleyi sürdüreceğini söylüyor. Bunun üzerine de Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyetleri orada Erzurum'da Ermeni Devleti'nin kurulmasını önlemek amacıyla bir kongre topluyor. Mustafa Kemal de buraya sivil olarak gidiyor. Fakat Kazım Karabekir ona emrinizdeyim komutanım diyerek onun meclis başkanı seçilmesine neden oluyor.
Erzurum Kongresi'ne bakalım. Toplanma şekli ve amacı bakımından bölgeseldir. Fakat aldığı kararlar bütün ulusu etkiliyor. Peki aldığı kararlara bakalım. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. İlk defa sınırlardan bahsediliyor. Vatanın bölünemez bir bütün olduğundan bahsediyor ve işgallere karşı çıkıyor bu madde. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz ve istiklal sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Yani yeni bir hükümetin kurulacağının şeyini önceden veriyor, sinyalini burada veriyor. Kuvayi Milliye'ye etkili milli iradeyi hakim kılmak esastır. Manda ve himaye kabul olunamaz. İlk defa manda ve himayeye burada karşı çıkılıyor. Hristiyan azınlıklara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Bu maddede de Hristiyanların, gayrimüslimlerin, azınlıkların bizim iç işlerimize karışılması önlenmek isteniyor. Mebusan Meclisi'nin derhal toplanmasına ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesine çalışılacaktır. Burada Mebusan Meclisi'nin toplanmasından bahsediyor. Burada Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal'in başkanı olduğu 9 kişilik temsil heyeti oluşturuluyor. Ayrıca doğudaki tüm cemiyetler birleştiriliyor. Ve dediğimiz gibi ilk kez milli sınırlardan ve bir hükümet kurmaktan bu kongrede bahsediliyor. Bir de bu kongreden diğer kongrelerimizden önce bir rapor yayınlanıyor. General Harwood raporu. Bildiğiniz gibi İzmir işgalinden sonra bir Amiral Bristol raporumuz vardı. Şimdi de Ermenilerin hani bağımsız devlet kurması için saldırılarından sonra Milletler Cemiyeti yine bir general yolluyor buraya bir rapor hazırlaması için. Ve General Harwood da burada Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunlukta olmadığını, Türklerin Ermenileri katletmediğini ve Anadolu'nun Amerika'nın ihtiyaçlarını karşılayacak zenginlikte olmadığını belgeleyen bir rapor yayınlıyor. Bu da haklılığımızı savunan ikinci rapor oluyor. Sonrasında Mustafa Kemal Sivas'a gidiyor. Fakat Sivas'a gitmemesi için İtilaf Devletleri ve Osmanlı hükümeti çok uğraşıyor. Mustafa Kemal için tutuklama emri çıkarıyorlar. Halka yalan yanlış haberler yapıyorlar, protestolar yapıyorlar. Hani aleyhimize protestolar yapmaya başlıyor İtilaf Devletleri. Fakat yine de bunun önüne geçemiyorlar ve Sivas'ta bir kongre toplanıyor. Bu kongre toplanma şekli, amacı ve aldığı kararlar olarak tek milli kongremizdir. Maddelerine bakalım. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar burada yeniden görüşülerek ulusal kararlar olarak aynen kabul edilmiştir. Erzurum Kongresi'nin birinci maddesi vatan bir bütündür, bölünemez maddesi burada da geçiyor. Bu da Erzurum Kongresi'nin ulusal olduğunun kanıtıdır. Bütün yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştiriliyor ki milli mücadele tek merkezden yönetilebilsin diye.
Manda ve himaye fikri kesin olarak burada reddediliyor artık. Temsil heyetinin üye sayısı arttırılıyor. 9 iken 16'ya çıkarılıyor. Mebusan Meclisi'nin toplanması için çalışmaların devam ettirilmesi kararlaştırılıyor. İrade-i Milliye adında bir gazete çıkartılıyor. Yani milli mücadelede basından da yararlanılıyor ki halk uyansın diye. Bir de bu Sivas Kongresi'nden sonra İstanbul hükümetinin sadrazamı Damat Ferit Paşa istifa ediyor. Bu da temsil heyetinin ilk siyasi başarısı oluyor. Bir de Ali Fuat Cebesoy'u Batı cephesine, 3. ünitede göreceğiz Batı cephesini. Batı cephesine komutan olarak atıyorlar. Bu da temsil heyetinin ilk defa yürütme yetkisini kullandığını gösteriyor. Ve sonrasında Amasya görüşmeleri, az önce de söylediğim gibi Damat Ferit Paşa istifa etti. Yerine milli mücadeleye daha ılımlı bakan Ali Rıza Paşa geliyor ve Mustafa Kemal'le görüşmesi için Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Amasya'ya gönderiyor. Mustafa Kemal burada onunla görüşüyor. Burada bakalım önce Osmanlı hükümeti milli mücadele ve temsil heyetini resmen tanımış oluyor artık. Halkın milli mücadeleye duyduğu güven ve katılım artıyor. Mebusan Meclisi'nin toplanması sağlanıyor Amasya görüşmelerinde. Maddelerine bakacak olursak Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Osmanlı hükümeti tarafından tanınıyor. İşgallere karşı hep birlikte karşı konuluyor. Türklerin çoğunlukta olduğu yerler işgaline izin verilmiyor. Türk vatanının bütünlüğü ve bağımsızlığının korunacağı bahsediliyor. Müslüman olmayan azınlıklara devletin siyasi egemenliğini ve sosyal dengesini bozacak imtiyazlar verilmeyecek. Yine burada da amacımız Müslüman olmayanların, gayrimüslimlerin iç işlerimize karışmasını önlemek. Osmanlı hükümeti Sivas Kongresi kararlarını tanıyacak. Osmanlı hükümetinin İtilaf devletleriyle yapacağı barış görüşmelerinde temsil heyetinde uygun gördüğü temsilciler gönderilecek. Seçimler yapılacak ve Mebusan Meclisi toplanacak. Burada Osmanlı hükümeti bu maddelerden sadece Mebuslar Meclisi'nin toplanma maddesini kabul ediyor. Son Mebusan Meclisi'ni anlatmadan önce temsil heyetinden bahsedelim. Temsil heyeti Ankara'ya taşınıyor. Neden taşınıyor? Çünkü Mustafa Kemal güvenli olmayacağını söyleyerek Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasını istemiyor. Bu yüzden de daha güvenilir olan, yurdun işgallerine daha uğramamış Ankara'ya taşınmasını istiyor. Ankara'daki toplanmasını istiyor. Tabi İstanbul hükümeti bunu kabul etmiyor. Sonrasında işte Mustafa Kemal Erzurum milletvekili seçiliyor. Ankara Milli Mücadele Merkezi oluyor. Peki neden oluyor? Çünkü Batı cephesine daha yakın. Dediğimiz gibi 3. ünitede göreceğiz Batı cephesini. Ulaşım ve haberleşme imkanları daha elverişli. Güvenli bir bölgede ve işgal edilmiyor. İstanbul'da açılan Mebuslar Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip etmek istiyor ve Ankara halkı milli mücadeleye daha yanlı olduğu için temsil heyetinin merkezi Ankara oluyor.
Bir de milli mücadele döneminde basından yararlanılıyor demiştik. İrade-i Milliye diye bir gazete çıkarıldığından bahsetmiştik. Aynı zamanda Hakimiyeti Milliye ve Anadolu Ajansı'nın kurulmasında da Mustafa Kemal öncülük yapıyor. Bunun nedeni halkın milli mücadele konusunda doğru bilgilendirilmesini sağlamak, milli mücadele lehinde kamuoyu oluşturmak ve İtilaf devletlerinin olumsuz yayınlarından, yani bizim hakkımızda kötü şeyler söylüyor, bizim barış yanlısı olmadığımızı söylüyor İtilaf devletleri. Bundan korunmak amacıyla basından faydalanılıyor. Ve sonrasında Son Mebusan Meclisi. Dediğimiz gibi Mustafa Kemal güvenli olmadığını söylüyor. İstanbul'da toplanmamasını söylüyor. Fakat İstanbul hükümeti bunu kabul etmiyor. Ve Mustafa Kemal de oraya katılacak, Mebuslar Meclisi'ne katılacak milletvekilleriyle bir görüşme yapıyor. Bu görüşmede kendisini meclis başkanı seçilmesini istiyor. Bunun nedeni de eğer Mebuslar Meclisi bir sebepten ötürü kapanırsa yeni bir meclis açabilme yetkisini kullanabilmek için başkan seçilmek istiyor. Aynı zamanda mecliste müdafaa hukuk grubunun oluşturulmasını istiyor. Bir de vatanın ve milletin bağımsızlığı ile ilgili kararlar alınmasını istiyor. Yani misak-ı milli var, öyle bir karar var, bunun imzalanmasını istiyor. Fakat Mustafa Kemal'in istekleri olmuyor maalesef ki. Kendisi Erzurum milletvekili oluyor, başkan seçilemiyor. Müdafaa hukuk grubu oluşturulamıyor. Onun yerine Felahı Vatan, Vatanın Kurtuluşu adında bir grup oluşturuluyor. Misak-ı Milli kabul ediliyor. Peki Misak-ı Milli kararlarına bakalım. Türk ve Müslüman halkın çoğunluğunun bulunduğu yerler birbirinden ayrılamaz bir bütündür. Burada vatanın sınırlarından bahsediliyor, ülke bütünlüğünden bahsediliyor bu maddede. Arapların oturduğu ülkelerin geleceği o ülke halklarının kararlarına göre belirlenmelidir. Halk oylamasından bahsediliyor. Kendi istekleriyle Türkiye'ye katılmış olan Kars, Ardahan, Batum. Gerekirse onlara da halk oyuna başvurulması gerek söylüyor. Batı Trakya bölgenin geleceğini belirlemek üzere halk oyuna başvurulmalıdır diyor. Yani 2 ve 3 ve 4. maddede halk oylaması yapılacağından bahsediliyor. Neden böyle düşünülüyor? Çünkü orada Türk ve Müslüman halk daha çok olduğu için hani bizim lehimize bir sonuç çıkacağı düşünülüyor ve barışçıl bir yaklaşımla yaklaşılıyor. 5. maddede İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde boğazlar uluslararası ticarete açılabilir. Burada siyasi ve askeri bir bağımsızlıktan söz ediliyor. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Türklere tanınan haklar oranında haklar tanınacaktır. Burada uluslararası bir eşitlikten bahsediliyor. Yani azınlıklara ne veriliyorsa benim Müslüman halkıma da o verilecek diyor.
Siyasi, ekonomik ve mali gelişmemizi engelleyen, hukuk alanında hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar kabul edilemez. Burada kapitülasyonlardan bahsediyor. Bu maddede kapitülasyonlara ilk defa karşı çıkılıyor ve tam bağımsızlığımız sağlanmak isteniyor. Önemine bakacak olursak da ulusal sınırlarımız kesin olarak çiziliyor. Misak-ı Milli'de ulusal bağımsızlık ve ülke bütünlüğü ile ilgili konular gündeme geliyor. Ulusal egemenlik ilkesi ön plana daha çıkarılmıyor. Türk milletinin kabul edeceği barış şartları belirleniyor. Kurtuluş Savaşı'nın programı ve temeli oluşturuluyor. Peki bunun üzerine İstanbul hükümeti ve İtilaf devletleri ne yapıyor? Tabii ki bu durumdan rahatsız oluyorlar ve Osmanlı hükümetine baskı yapmaya başlıyorlar. Bunun üzerine Misak-ı Milli kararları iptal olmayınca İstanbul'u işgal ederek Mebuslar Meclisi'ni dağıtıyorlar. Mebuslar Meclisi'ndeki komutanları, işte milletvekillerini tutuklayarak Malta Adası'na sürgüne gönderiyorlar. Peki Mustafa Kemal bunu öğrenince ne yapıyor? Genelge yayınlıyor, tedbir alıyor. İstanbul ile tüm ilişkileri kesiyor. İstanbul'daki tutuklamalara karşılık Anadolu'daki subayları tutukluyor. Bundan sonra İstanbul'a hiçbir ilden vergi gönderilmeyecektir. Yani maddi bir yardım olmuyor artık İstanbul hükümetine. Padişah tutsak olduğu için bundan sonra milli mücadele padişah adına yönetilecektir. Bu da biraz halkın tepkisini almamak için yapıyor. İstanbul'dan Anadolu'ya kaçabilen milletvekilleri isterlerse Ankara'da yeni açılabilecek olan meclise katılabileceklerdir diyor. Zaten de öyle oluyor. Anadolu'ya kaçan milletvekilleri TBMM açıldığı zaman orada görev alıyorlar. Ve TBMM'nin açılması dediğimiz üzere Mebuslar Meclisi dağıldı. Artık ülkenin milli iradesini kontrol edecek, idare edebilecek bir meclis yok ortada. Bunun üzerine Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılıyor. Meclisin açılma amacına bakacak olursak tam bağımsızlık, ülke bütünlüğü ve ulusal egemenliği sağlamaktır. Alınan kararlara bakalım. TBMM'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur. Burada İstanbul hükümeti resmen yok sayılıyor arkadaşlar. İkincisinde yasama ve yürütme yetkileri TBMM'ye aittir. Yani güçler birliği ilkesi uygulanmıştır. Bunun amacı da milli mücadele döneminde daha hızlı karar alıp uygulamak amacıyla bu karar alınıyor. Hükümet kurmak zorunludur. Bu da TBMM'nin kurucu bir meclis olduğundan bahsediyor. Geçici kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Burada da meclisin sürekliliğinden bahsediyor. Hükümet işleri meclis içerisinden seçilecek bir heyet tarafından yürütülecektir. Meclis başkanı bu heyetin de başkanıdır. Burada meclis hükümet sistemi adlı bir hükümet sistemi uyguluyorlar. Yani o içinden, meclis başkanı da içinden seçiliyor. Yargıda yürütmeyi yapan da hepsi meclisin içinden seçiliyor. Padişah ve halifenin geleceği işgallerin baskısı bittikten sonra meclis tarafından belirlenecektir. Dediğimiz gibi padişah hemen ortadan kaldıramaz. Neden? Çünkü halkın tepkisini çeker. Bu yüzden de bu maddeyi koyuyorlar.
Sonrasında önemine bakalım. Yeni Türk Devleti fiilen kuruluyor, temsil heyetinin görevi sona eriyor ve milli egemenlik ilkesi burada gerçekleştiriliyor. İlk TBMM yasama ve yürütme yetkisini kendinde bulunduruyor. Dediğimiz gibi Güçler Birliği, İstanbul hükümetinin yaptığı ve yapacağı her türlü işlemi yok sayıyor. Hıyaneti Vataniye kanunu çıkarıyor. Çünkü birazdan göreceğiz, ayaklanmalar çıkıyor TBMM'ye karşı. İstiklal mahkemelerini kurarak yargıyı da üzerine alıyor. Ayaklanmaları bastırması gücünü, otoritesini arttırdığını gösteriyor. Özelliklerine bakalım ilk TBMM'nin. Yeni bir devletin kurulmasını sağladığından kurucu meclis olduğunu söyledik. Ulusal iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak istemesi, Misak-ı Milli ve İstiklal Marşı'nı kabul etmesi ulusal bir meclis olduğunu gösteriyor. Üyeleri seçimle belirlendiği için ve toplumun her kesiminden temsilcilere yer verdiği için demokratik bir meclistir. Güçler Birliği ilkesi benimsendiği için olağanüstü yetkililere sahip bir meclistir. Partileşme yoktur burada, gruplaşma vardır. Meclis hükümet sistemini benimsemişler. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Peki Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar neden çıkıyor? Bir ona bakalım özetle. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal ve arkadaşlarını idama mahkum ettiriyor. Öncesinde tutuklama emri vardı, şimdi de idama mahkum ettiriyor. İstanbul hükümetinin saltanat ve hilafetin otoritesini devam ettirme düşüncesi. Milli bilinci yok ederek TBMM'yi halktan uzaklaştırmak istiyorlar. Şeyhülislam milli mücadelenin lider kadrosu aleyhinde bir fetva yayınlıyor. Azınlıklar yeni devlet kurmak istiyorlar, bağımsız olmak istiyorlar ve bazı Kuvayi Milliye Birlikleri artık disiplinsiz başına buyruk hareket etmeye başlıyor. İlk olarak doğrudan Osmanlı hükümeti tarafından çıkarılan isyanlar. Doğrudan Osmanlı hükümeti tarafından çıkarılan isyanlarda yine İtilaf devletlerinin de payı var. Çünkü İngilizler boğazları elinde tutmak istiyorlar. Osmanlı hükümeti de artık otoritesini, eski otoritesini sağlamak istiyor. Bu yüzden isyan çıkarıyorlar. Burada haritada gördüğümüz turuncu yerler doğrudan Osmanlı hükümeti tarafından çıkan isyanların olduğu yerler. Ahmet Anzavur isyanı Balıkesir ve çevresinde Kuvayi Milliye birliklerini dağıtmak amacıyla İngiliz desteğiyle çıkarılıyor. Ve Kuvayi İnzibatiye Halifelik Ordusu ayaklanması Damat Ferit tarafından milli güçleri dağıtmak amacıyla İzmit ve çevresinde çıkarılan bir isyandır. İstanbul hükümetinin ve İtilaf devletlerinin ortak çıkardığı ayaklanmalara bakalım. Burada da mor gördüğünüz yerler çıkan isyanlardır, olduğu yerlerdir. Halkın dini duygularını istismar ederek dediğimiz gibi fetva yayınlıyorlardı. Milli mücadeleyi engellemek istiyorlar.
Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı'nda Boğazlar için bir isyan çıkarılıyor. Bozkır, Delibaş Mehmet Konya'da en geniş kapsamlı ayaklanmadır bu. Koçgiri, Çapanoğulları, Çopur Musa, Milli Aşireti Cemil Çeto bu isyanlarda da aşiret ağalarının desteğini görüyor İstanbul hükümeti ve İtilaf devletleri. Sonrasında azınlıklar tarafından çıkarılan isyanlara bakalım. Onlar da pembe olanlar, bunlar dediğimiz gibi bağımsız bir devlet kurmak istiyorlar. O yüzden çıkarıyorlar. Bir de üstüne Osmanlı Devleti iyice zayıfladığı için kendilerini ön plana çıkarmak istiyorlar. Doğu Anadolu'da Ermeniler, Doğu Karadeniz'de Rumlar, Batı Anadolu'da Rumlar, Güney Anadolu'da Fransızların desteğiyle Ermeniler isyan çıkarıyorlar. TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmaların içerisinde en uzun süren azınlık isyanı Rumların isyanıdır arkadaşlar. Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarılanlar da 3. ünitede göreceğiz. Kuvayi Milliyeciler artık bitiyor. Düzensiz hareket ediyorlar. Bu yüzden Kuvayi Milliyeciler kaldırılıyor. Gene düzenli ordu kuruluyor. Fakat Kuvayi Milliyeciler bu düzenli ordunun emir komut altına girmek istemiyorlar. Bir disiplin altına girmek istemiyorlar. Bu yüzden de ayaklanma çıkarıyorlar. En önemlisi burada aslında Çerkez Ethem, çünkü 3. ünitede bunu göreceğiz. Sonrasında Demirci Mehmet ayaklanmalarıdır. Burada haritada gördüğünüz sarı yerler. Ve Mustafa Kemal'in TBMM'nin aldığı tedbirlere bakalım. İlk olarak Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkarıyor. Bu da TBMM'nin yasama gücünü kullandığını gösteriyor. İstiklal mahkemeleri kuruluyor. Aynı şekilde yargı gücünü kullandığını gösteriyor. İstanbul hükümetinin fetvasına karşılık Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi imzasıyla yeni bir fetva çıkarılıyor. Ankara'da kurulan Anadolu Ajansı ve Hakimiyeti Milliye Gazetesi aleyhinde propagandalara karşılık veriliyor. Yani veriyor bizim aleyhimize çıkan propagandalara. Kuvayi Milliye Birlikleri kaldırılıyor. Dediğimiz gibi yerine düzenli ordu kuruluyor. Osmanlı hükümetiyle bütün haberleşme kesiliyor. Hıyaneti Vataniye Kanunu'na da bakalım. Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce ve uygulamalarıyla veya yazdıkları yazılarla muhalefet ve bozgunculuk edenler vatan haini sayılırlar diyor. Burada çıkan isyanları bastırmak amaç, yani onları vatan haini sayıyorlar. Olağanüstü ve aceleyi gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama yapmaya ve karar vermeye yetkilidir. Burada da amaç yargıyı hızlandırmaktır. İsyanlara katılmayanlar hakkında kasten suçlamalarda bulunanlar iddia ettikleri suçun cezası ile suçlanırlar. Burada da haksız suçlamaları önlemek amacıyla bu karar alınıyor. Sonuçlarına bakalım. Dediğimiz gibi düzenli ordu kuruluyor fakat düzenli ordunun kurulması maalesef ki Kurtuluş Savaşı'nın başarıya ulaşmasını biraz geciktiriyor. İtilaf Devletleri ve Yunanlılar TBMM'nin ayaklanmalarla uğraşmasından faydalanarak işgallerini genişletiyorlar.
Ve ayaklanmaları bastırmasındaki başarılardan dolayı TBMM halk üzerindeki gücü artıyor. Artık TBMM'ye güveniyor halk. Ve Sevr Barış Antlaşması. Öncesinde Paris Barış Konferansı'nda bildiğiniz gibi diğer devletlerle barış anlaşmaları imzalanmıştı. Fakat Osmanlı ile imzalanacak olan anlaşma sonraya bırakıldı. Neden? Çünkü İtilaf devletleri Osmanlı topraklarını paylaşırken kendi aralarında bir sürtüşme oldu. Bu yüzden de sonraya bıraktılar. Ve Sevr Barış Antlaşması'nın maddelerini görüşmek için de sonrasında İtalya'da bir Sanremo'da bir görüşme yaptılar. Burada anlaşmanın maddelerini belirlediler ve Osmanlı Devleti'ni bu anlaşmayı imzalamaya zorlamak amacıyla da tehdit ettiler. Bursa'ya kadar olan bütün yerleri işgal ettiler. Tevfik Paşa çünkü kabul etmedi, istemedi. Çünkü Türklere yaşama hakkı sunmuyordu bu anlaşma. Sonrasında Osmanlı Devleti kendi arasında bir saltanat şurası toplayarak bu anlaşmayı kabul etti. Maddelerine bakacak olursak maddelerin ne kadar ağır olduğunu hep birlikte göreceğiz zaten. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak, Ermenistan ve Kürdistan olarak. İzmir dahil Ege bölgesi ve Batı Trakya Yunanistan'a bırakılıyor. İstanbul Osmanlı'da kalacak ancak barış şartlarına uyulmazsa İtilaf devletlerinin işgal edeceği söyleniyor. Boğazlar içinde Türk delegesi bulunmuyor. Uluslararası bir komisyon kuruluyor. Ağır silahlardan arındırılmış 50 bin kişilik bir ordu bulundurulacak. Azınlıklara geniş haklar verilecek ve kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacak. Bildiğiniz gibi kapitülasyonlar bizim tam bağımsızlığımıza ters bir madde diyeyim. Ve Sevr Antlaşması'nı Mustafa Kemal kabul etmiyor. Çünkü ülkenin bütünlüğüne, ulusal egemenliğimize, tam bağımsızlığımıza karşı bir anlaşma. Bu yüzden kabul etmiyor. Meclis kabul etmediği için de Sevr Antlaşması'na ölü doğan anlaşma diyoruz. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı en son anlaşmadır. Osmanlı Devleti bu anlaşmayla resmen sona eriyor artık. Ölü doğmuş ve uygulanmamış bir anlaşmadır dediğimiz gibi. Osmanlı Anayasası'na göre bir anlaşma Mebuslar Meclisi'nden geçiyor önce. Orada onaylanırsa yürürlüğe giriyor. Artık Mebuslar Meclisi olmadığına göre onaylayacak bir meclis yok. Bu yüzden hukuken geçersiz sayılıyor bu anlaşma. Peki bu ünitede neler öğrendik arkadaşlar? Biliyorum çok uzun bir üniteydi. Milli mücadelenin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaları, işte dediğimiz gibi Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Amasya görüşmeleri, Misak-ı Milli'nin kabulü, Misak-ı Milli'nin vatanımızın sınırlarını çizen bir karar olduğunu öğrendik. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığını, artık halkın iradesini kontrol edecek bir meclise gerek duyulduğunu öğrendik. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları öğrendik. İşte İstanbul hükümetinin, İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin, azınlıkların, Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı isyanları öğrendik. Ve Ölü Doğan Anlaşma, Sevr Barış Antlaşması'nın neden ölü doğduğunu öğrenmiş olduk.
Daha detaylı bilgi için dershaneburada.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.